Ev vloguyla başlayalım. Ondan sonra e, Elazığ'da üç kişiyi cin çarpmış. Ona bakalım. Merak ettim onu. Ben değişik değişik şeyler. Ona bakarız. O zaman annem ve babam da Bodrum bayram vlogu. İçerik adam.
Bugün annem ve babamla beraber bayram tatiline doğru çıkıyoruz.
Bu herhalde sabah erken saat mi?
Ayşe Hanım ne yapıyorsunuz şu anda?
Hurma ve kahvemi içiyorum. Fix.
<laughs> Ne oldu anne, bir kasıldın?
<laughs>
Babama doğru geçiş yapalım. Ha, şey, aldın mı eşyaları?
Evet aldım aldım hadi. Hepsi tamamdır.
Amına koy halını.
Ay şuna bak.
Hayırlı bayramlar olsun herkese.
Evet, ne düşünüyorsun anneciğim yeni tatilimiz hakkında?
Battali.
Bugün planlar değişti.
Güzel geçecek, inanıyorum.
Normalde Afyon'a gidiyorduk. Yazlığa götürüyorsunuz bizi.
Daha iyi oldu inan.
Evet, ne yapacağız anne?
<laughs> Gezeceğiz, tozacağız.
Ne? Şunları da götüreceklerimiz.
Ne kadar genç annesi maşallah.
Yastığımız, iki poşet, benim bir bavulum, o kadar.
Abo.
Mesut dedeci gibi yine doldurmuş.
Ha. Kız şurayı şey zannettim ya.
Dedeci gibi mi?
Abo dediğim şey şunu da şey zannettim. <laughs> Neyse onun adı götürecek zannettim. Pufmuş.
Yastığımız, iki poşet, benim bir bavulum, o kadar.
Mesut dedeci gibi yine doldurmuş.
Dedeci gibi mi?
Hadi bakalım bismillah.
Evet baba, düşüncelerini alalım.
Mert'ciğim. Hayırlısıyla çıkıyoruz yola. yedi yüz kilometre. Afyon'da bir mola veririz.
yedi yüz kilometre.
Çıkış yapalım. Benim vallahi saç baş dağınık. Ben yayından çıktım. Arabada yatacağım. Yastığımı falan aldım.
Kapıyı bir açabilir misiniz?
Her şey dolu orada değil mi baba?
Her şey var, her şeyimiz mevcut.
Maya var mı sizde orada?
Var var.
Şeye yer ayarladınız mı bizim balıkçıya baba?
Şey dur dur Mert'e konuşuyoruz bayramda, tamam mı?
Vardır inşallah bayramda.
Ne yapıyorum, nasılsın, işte hava nasıl diyorum. Güzel diyor. Denize giren var mı diyorum. Var ben. Denize falan girmiş Merdom ya.
İyi.
İyi seyirler. Vlogumuz başladı.
<laughs> Vlogger ben ya.
Haydi bakalım, afiyet olsun. Şimdi Afyon'a geldik. Ben de şurada şöyle bir mini bir tost yaptırdım baba.
Oo.
Evet babacığım, yolculuğa devam buradan sonra değil mi?
Evet.
Buradan sonra durmuyoruz mu?
Gözleme molası veririz. Afyon'un sucuğu da bir başka oluyor ha.
<laughs>
Vallahi buranın sucuğunu özlenmiş yaratmış.
Oo. Afiyet olsun.
Muazzam bir şey.
Okanlar gitmemiş ya.
Hani rollenme ya.
Muhteşem bir ayran.
Oy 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 gözleme mi lan o?
Arkadaşlar bunlar yatağında bulunan Muğla yatağında bulunan termik santral. Anormal büyük yani, öyle böyle değil.
Anormal bir ilginç bir şey bu ha. Bu arada bunu görün diye durmadı ha. Işık var, o yüzden durduk arkadaşlar yani.
<laughs>
Yorumlarda santrali görünce neler hissettiğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Yatınca vallahi kirpi gibi olmuşum ya.
Çok heyecanlandık.
altı saat uyudum arabada.
Mesela taşak kebabı yaptım ama anam oldu.
Ne yapayım baba, yayından çıktım geldim.
<laughs> Mert'in babasının küfürleri çok iyi değil mi ya?
Ekmek
Skate'cim hoş geldin. Taşşak kebabı yaptın diye.
Dört, dörtte geldim, uyumamış.
Parasının peşindeyiz biz de. Bu oğlum ne zorluklar çekiyor yayın yaparken, sen biliyor musun?
Evet.
Anne! Allah Allah! Annem de yayın yapmama düşmanla. Bu hanımefendi arkadaşlar yurt dışından gelen atıştırmalıklarımızın, abur cuburlarımızın hepsini yedi.
En güzeli de hipopotam.
Hipopotam falan diyor. Hepsini yemiş bildiğin arkadaşlar. elli çeşit çikolata varsa annem yüzünden yirmi çeşit çikolata kaldı, haberiniz olsun.
Yok ya, iki çeşit yedim.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Birisini yerine koydum, ikisi yok piyasada.
Yalan söylüyor. En az on çeşit çikolata yedi.
Üç çeşit.
üç tanesini yerini doldurabildi. Tekrardan bulmuş Türkiye marketlerinden. Yerlerini doldurdu.
Yok.
Sağlık olsun artık. Anneciğim dayanamamış yemiş.
Abla
Babam
Sen de ben yerim.
ailesiyle tanıştın mı?
babam
Evet evet Kalcan'ın düğününe gittiğimizde şey yaptık, tanıştık, çok tatlılar valla.
da bir tane yedi arkadaşlar.
Bayağı da çok var. Hangi birini tattıracaksın bu?
Annesi genç görünmüyor. Annesi çok genç zaten Mert'in.
Evet ya.
Babacığım demek istediğim bir şey var mı?
Hayırlı yolculuklar.
Benden yedi yaş büyük galiba. Genç annesi.
Bırakın misafirlerimi rahatsız etmeyin, gelsin bu tarafa.
Evet arkadaşlar, pazarı domuzlar bastı.
Aa!
Baba <laughs> nasıl abartıyor saniyesinde.
Yavrulara bir bak. <laughs>
Oğlum size bir şey söyleyeyim mi?
Evet, şimdi eve geçme.
Bak her şeyin küçüğü çok tatlı değil mi lan? La ne iyi ya. Ya güzel oğlum. Her şeyin küçüğü çok tatlı oğlum ya. Nasıl değil ya? Tatlı. Le baksana şuna. Pastırmasına gider. <laughs> Her şey demesek. <laughs> Her canlının, her canlının küçüğü tatlı o zaman. Her şeyin derken evet, yanlış anladım.
Evet, şimdi eve geçmeden önce pazar malzemelerimizi aldık. Şimdi eve mi anne?
Evet evet evet.
Ha evet. Evet.
Evet, eve geldik. Şimdi etrafı bir temizleyeceğiz.
Oy manzaraya bak.
Etraf şey olmuş. Manzara güzel ama. Şu an huzuru yaşıyor babam.
Çok iyi.
Baba kameraya doğru şöyle bir kollarını açıp poz ver oradan.
Oy oy oy. Çok iyi manzara harbiden.
Evet arkadaşlar, şimdi burayı şöyle yaptık. Oturma alanımız. Burası arka bahçemiz. Ön balkon temizledik de onu temizlerken çekemedim. Oranın da salıncağını falan astık. Hatta orayı da göstereyim.
Lan bir şey söyleyeceğim. Kot ha kot farkı var değil mi? Şimdi ön taraf şey bahçe. Ta- Aa evet evet kot farkı. Oğlum manzara çok iyi la. Çok iyi oğlum. Ha üç katlı.
Evet, şurası da şöyle.
Şurası da salıncağımız. Burayı da yerleri temizledik. Burası tamam. Şimdi salonumuzu düzenleyeceğiz hemen. Temizleyeceğiz. Mutfağımız zaten şöyle. Hatta minik ev turu da atarım size. Evet, burası evimizin üst katı.
Evet, hadi atalım.
Ana zaten vakit geçirdiğimiz yer burası. Burası mutfağımız. Şöyle bir ada mutfağımız var. Oturma takımlarımız. Burayı mesela ben yatak olarak kullanıyorum. Son halini şöyle göstereyim temizledikten sonra. Burada dinlenme köşemiz babacığım. Kendisi dinleniyor şu anda. Şöyle bir tuvaletimiz var. Aynamız var. Ondan sonra aşağıya doğru inelim.
Adam yol yaptı, yoruldu.
Evet. Burada iki odamız var. Burası bizim bir misafir odamız gibi. Şöyle minik bir oda. Karşıda duşumuz, tuvaletimiz var yine. Annemle babamın odası. Burayı fazla çekmeye gerek yok baba. Şöyle manzarasını göstereyim yeter size. Hani böyle kalkıyorlar. Bunlar biraz keyifçiler kardeşim. Burası <laughs> evimizin önü. Mangal falan yapacağımız zaman. Burası yazın iyice zaten. Şuralar falan filan hep yeşilleniyor. Normalde bu arada şu ev yoktu. Adam arsayı aldı bir şekilde oraya evini yaptı vallahi. O nasıl yaptı anlamadık adam. Bir anda kendine evi dikiverdi oraya.
Çart diye dikmiş.
Buraya çamaşırlar mamaşırlar, hortumumuz mortumumuz. Normalde burası topraktı bu arada.
Evet evet.
Aşağıya çok nem yapıyor diye sıkıntı. Ananı sikeyim, o ne lan?
Ne oluyor lan?
Amına kodumun örümceği. Evet gelin, burası da evin son gezilecek yeri.
<laughs> Amına
Aşağı kat. Diğer evden ayrı gibi bir yer. Böyle misafirimiz falan geldiği zaman ya da işte bir yatakta Kadircan, bir yatakta... Ah lan Kadir'im evlendi. Eskiden işte bir yatakta Kadircan, bir yatakta ben ya da işte bir yatakta Okan, bir yatakta ben, üst katta Kadircan falan. Çift kişilik iki tane yatağımız var. Buranın da ayrı mutfağı var, istersek kullanabiliyoruz. Ama biz kullanmıyoruz, öylesine duruyor. Ondan sonra buranın da ayrı tuvaleti, duşu falan filan her şeyi var.
Ah be Kadir'im.
Burayı da şöyle göster. Oğlum bu ne lan? Böyle yani evimizin turu çok uzun sürecek bir tur değildi. Evimiz böyle kompakt, mis gibi bir ev. Huzurlu bir yuva. Allah bozmasın. Evimi evi toparladık.
Amin.
Şöyle bir yemek yemeye geldik hep beraber ailecek.
Bu da balıkçı dediği balıkçı galiba.
Şöyle manzaramızı da şöyle babamla beraber çekeyim manzarayı. Burada çekeriz. Yarın ne yapacağız?
Yarın denize gireriz.
Kaleye gidelim.
Ondan sonra gezeriz, bakarız keyfimize.
Bakarız.
Deniz meniz, haydi bakalım görüşürüz.
Aynen.
Arkadaşlar biraz sessiz konuşuyorum, kusura bakmayın, evdekiler yattı. İşte yemeğimizi falan yedik, sohbet muhabbet gırgır şamata. Yatış bölgemi gösteriyorum. Uykuya geçeceğim ben de.
Yatış bölgesi.
Benim mekan böyle baba. Burada yatacağım, şurada yatacaktım da vazgeçtim, burası daha iyi gibi. Sabah görüşürüz. Şimdi ben yatmadan önce marketten şey aldım. Vitalis Plus bir Plus.
C O ne lan?
Şimdi süt, kase şunu koyarım. Bir dizi izler yatarım.
Ay Allah'ım ya.
Evet günaydın arkadaşlar. Şimdi kahvaltı yapmadan önce bir kayra mıdır, karya mıdır nedir o? Neydi orası baba?
Kayra.
Oradan işte şeyleri falan alırız, kahvaltılık malzemelerimizi. Sonra beraber kahvaltımıza geçeriz. Oradan denize, oradan da çarşıya mı ne gideceğiz işte.
Oyuncu da oyuncu.
Mekan burası işte, buradan aldık şimdi.
Ha fırın. Anam köpüşlere bak.
Şimdi aldık, eve doğru geçiyoruz.
Oh oh.
Böyle bir sofra, muazzam bir sofra.
Bak fırından aldıklarımız şunlar boyozlar. Simit mimit aldık. Babamın hıyarı.
Baba.
Babam
<laughs>
Bodrum mandalinası istiyor.
Babam.
Oy maşallah.
İnsanın ömrünü uzatıyor bu arkadaşlar.
<laughs> Bu arada harbiden biz bunu her geldiğimizde alıyoruz. yirmi otuz tane.
Bulamazsın.
Ankara'ya Ankara'ya bile götürüyoruz yani. Çok iyi. Şöyle bir keyif yaşayalım.
Boyoz da çok güzeldir.
Boyası falan çok güzel. Bu kar yağ mıdır neydir işte.
Evet.
Hadi hadi.
Kayra.
Kayra Kayra.
Ayran değil lan, kar ya, kar ya.
Kayra.
Allah Allah. Kar yağ. Karın yağması gibi anne.
Besakçı hoş geldin.
Hadi afiyet bal şeker olsun. Buradan da denize gidiyoruz.
Yumurtaya bak, yumurtaya.
Niye bu özel ikonik gözlüğünü niye giymiyorsun ki?
Kar ya.
Sen bana verdin bunu.
Vay.
Evet arkadaşlar, gözlüğü arabadan unuttum. Babam bu bok gibi gözlüklerini takıyorum o yüzden.
Bir markasına bir bak, bu markasını alabilin bir gün on milyar ya. Ya olur mu ya?
Sen tak bir, sen de bakayım. Al.
Ya sen böyle gözlük hiç ömründe taktın mı ya? Şuna bir bak ya.
Ha bak.
Şimdi denize giriyoruz, denize yüzeceğiz. Hadi bakalım.
Mayalar çok iyi yakıyor. Terlik merlik efsane.
Evet Mert'ciğim.
Ben burada baba yürüyerek gitmeyi seviyorum. Çıkışta golf arabası ama çıkışta yürüyerek çıkılmıyor. Bizim bura yokuş. Şimdi aşağı inince açarım kamerayı, size bir deniz şov.
Vay golf araba.
Bak manzarayı da çekeyim size. Şurada sonsuzluk havuzu var, spor salonu var, restoran var.
Oy çok iyi lan manzara.
Sitenin alanı bunlar hep. Golf arabalarımız bunlar arkadaşlar. Basket sahası, tenis, menis.
Deniz.
Babamın en sevdiği şey sabahları tenis oynamayı çok seviyorum değil mi baba?
Kollara bak.
Oo, muazzam. İnsanın en çok enerji attığı yer.
Kaç kere oynadın baba?
Ya üç ya dört.
Evet arkadaşlar, sitemizin deniz alanı bu kadar. Bize bu kadar alan tahsis edilmiş.
Oy oy oy.
<laughs> Nasıl sinirleniyor yanlış anlatıyorum diye.
Güzel ama çok cici.
Buraya buradan giriyoruz biz normalde ama hep deniz ayakkabısıyla giriyoruz. Deniz ayakkabısını demem sebebi arkadaşlar, burada deniz kestanesi çok var. Kayalıklar
Size bir şey söyleyeyim mi? Ben de denize girerken deniz ayakkabısıyla girmeyi seviyorum. Yoksa ayağıma böyle şeyler batıyor ya, gıcık oluyorum ya.
aşırı sıkıntı burada. Benlik problem var mı? Yok baba. Deniz buz gibi. Harbiden şu an kendimi hissetmiyorum. Haydi bakalım, iyi tatiller.
Aa, terbiyesize bak, hareket çekti.
Deniz ayarlarıyla oynuyorum. Kapat anne. Kayıp mı ettin? Ne yaptın? Bir arabanın anahtarına sahip çıkamıyorsunuz la.
Bir tut da şunu cebine koy.
<laughs> Söyleniyor söyleniyor.
Ellerim dolu. Arabanın anahtarını bulabilirsek. Bodrum Kalesi'ne mi gidiyoruz baba?
Evet, Bodrum Kalesi'ne.
Bodrum Kalesi de çarşı gibi bir yer yani. Orada işte çanta manta bir sürü şey satılıyor. Onları alırız. Abo, araba yanıyor la. Dışarısı çok iyi.
Çok çok güzel.
Şahane.
Muazzam bir şey.
En son bu sıcak havayı ne zaman hatırlıyorsun çocukluğunda?
Haziran ayı.
Evet, gençlere bir hikaye anlatmak ister misin baba?
Ne anlatayım çok gençlere, söyleyeyim bakayım.
Hayatındaki bir dönüm noktasını anlatmanı istiyorum.
Her zaman yapacağın işin en iyisini yapabilmen. Yaptığın işi benimseyerek, hırslanarak yapman.
Ne zaman çalışmaya başladın?
on iki yaşında çekirdekle sakız satmayla başladım.
Oo.
Dedeme borcumu ödeyerek başladım. Baktım ki ticaret güzel bir şeymiş. Para kazanılıyor. İnsanın kendine özgüveni geliyor.
Evet, şimdi gençlere, ticaret yapmak isteyen gençlere önerilerin nedir yani?
Oyun var.
Ne de ilk yani en çok önemsemeleri gereken şey.
Arkadaşlar yapacağınız her ne iş olursa olsun yapacağınız işi severek yapmanız.
Üstün körü ya olursa olur dememeniz. Başarı sizden tarafa.
Tamam, bunu yaptı çocuk, ticarete girişti mesela.
Kaç dakikalık
Evet.
Biri senden bunu dinledi, ticarete.
video?
Ticaretteki en önemli şey nedir senin için?
Dürüstlük.
yirmi dakika.
Müşteriyi hiçbir zaman için kazıklama yolunda olmayın. Müşteri veli nimetiniz. O olursa siz varsınız, o olmazsa siz yoksunuz. O bakımdan dolayı en az kar, en doğru ürün <coughs> ve müşteri.
Doğru.
Birleştiği an başarı olmama şansı sıfır.
Buradan artık alışverişimize mi geçiyoruz?
Evet.
Hayır.
Bodrum Kalesi'ne geçiyoruz.
Evet baba, saatleri aldın.
Evet Mert.
Orada devamını çekmek istemedim daha. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah
Memnunsun
Ne?
razı olsun.
saatlerinden inşallah.
Güzel güzel.
Oğlum ben oğlum olsun. <laughs> Oh shit man. Bodrum Belediyesi. Adamım.
World.
Ben az önce çanta aldım da şimdi kendime. Şöyle bak.
Bakalım.
Ha ne güzel şeyler var lan. Buraya bakalım mı bir?
Oo.
Wood Art Bodrum. Çok güzelmiş baba. Alın bunlardan ya. Saçma sapan çanta alacağınıza
Gizemciğim abone olmuş. Hoş geldin. Kesene bereket. Canımsın, hoş geldin.
bunlardan alın. Çanta alacağınız değil, çantayı alan benim.
Deniz atının ufağı yok mu?
Ha böyle magnet var, onlar küçük.
Yüz kaç lira?
Oha.
<laughs> İkisi ekşi değil. iki bin sekiz yüz elli. Onlar küçük.
Yüz kaç lira?
Bu neymiş kız?
İkisi ekşi değil. iki bin sekiz yüz elli. İkisi ekşi değil.
Pahalıymış lan.
Babamın en sevdiği parça çalıyor. Küçükken hep dinliyordun değil mi baba bunu?
Evet.
Kim bu?
Bizim arkadaş.
<laughs> Gerçek deniz atı mı ne bileyim.
Bunlar kaç lira abi? Niye abiler? İyi olduğu için.
Oh Giray. Kızım ne yaptın Giray?
Güzelliğine bak bak. Onlar ne kadar güzel yapmışlar. Gördün mü?
Ne kadar güzel. Harbiden güzelliğine bak.
Ne güzel lan harbiden öyle. Motel mi o ne?
Bu arada iğrenç bence baba.
Bazen
Otelmiş.
İğrenç. Ne İtalyan işi anne ya. Bildiğin hala hüs'u. Ha kale de orada.
karşıdan
Vallahi muazzam.
İçerisine gittik biz. Gördün mü sen?
Siz içine gittiniz mi?
İtalyan.
He.
Ben hiç gitmedim. Hep hayal kuruyordum keşke Bodrum Kalesi'ne gitsem diye. Niye götürmüyorsunuz beni?
Götürelim mi?
<laughs> Yok ya, ne yapacağım. Evet şimdi Okan'ın önerisi özel. Buraya geldiğinde kesin gel abi dedi. Waffle King diye bir yer çarşıda.
Oo, Waffle King.
Şimdi bir waffle isteyeceğiz. Okan dedi ki abi şundan kesin iç dedi.
Ondan sonra şimdi daha uzun dedim ben girmem dedim.
Şu bak şu mavi olanından. Evet dedim.
Buzlaç.
Şöyle oturduk baba mis gibi masamıza. Okan dedi bak şu maviden kesin iç dedi Okan. Bakalım bir tadına.
Onu çok çekince şey oluyor biliyor musun?
Tam Okan'ın seveceği şey işte ya.
Beyniniz donuyor.
Ne gibi biliyorsunuz mu?
Ney bu?
Sakız gibi sakız. Baba iç şundan.
Güzel ya.
Güzel mi?
Vallahi güzel.
Sen bak anne tadına bir.
Ben beğendim.
Biz beğenmeyiz sen de bunu. Waffle gelsin oradan sonra devam ederiz ya.
Detroit suyu. Aynen aynen.
Ne oldu, rahat rahat yemiyor musun videodasın diye?
Boyuyorum da kesemedim ki.
Babacığım yardımcı olsana anneme video izleyeceğine.
Plastik çatalla çok zor oluyor.
Ne kadar da centilmen bir erkek.
Harika bir şey.
Abartma anne. Baba sen de bir bak tadına.
Aydın kulağın çınlasın Aydın.
Aydın da eniştem arkadaşlar. Babamın kankisi.
Miray, Cüneyt, kulağın çınlasın.
Ya hadi hepinizin yerine yiyorum hadi bakayım.
Elle
Muazzam.
Hadi afiyet olsun, sizi daha çekmiyorum.
gireceğim vurup böyle.
Bu da benimki baba, en güzeli. Baba abartma.
<laughs> Ben
Hadi kapadım baba.
Bodrum yasını yırtmadım.
Geç Bodrum yasının önüne geç, seni bir çekeyim.
Selam olsun.
<laughs> Gel bakalım anneciğim.
Hadi.
Şöyle poz verelim biz de.
elimle. Ya.
Adam bodrum yasını komple koydu la.
Koydum işte.
B R yazıyor. Doktor gibi ne bodrum yası.
Evet arkadaşlar, şimdi annem babam ben yine yemek yemeye geldik. Nereye geldik baba?
Bura Has Konyalı, Yalıkavak'ta Has Konyalı arkadaşlar. Yalıkavak'a geldiğiniz zaman buranın bıçak arası pidesini yiyeceksiniz. Hiçbir yerde böyle bir pide yiyemezsiniz.
Bıçak arası pidesi.
Bıçak arası.
Bu da babamın WhatsApp durumu müziği. <laughs> Nasıl gülüyor? Bak bir de yeni şey aldım. Gümüş kolye aldım şöyle.
Oo.
Ayda yılda bir babamdan bir hediye istedim arkadaşlar. Babamın da çalınan saati buradan namane demek istiyorsun baba.
Namıkçım, iyi günlerde takın koçum ben. Burası Yalıkavak'ta Has Konyalı.
Sövüyor ama değil mi?
Arkadaşlar kıtır kıtır. Isırdıkça fındık mı ısırıyorsun, pide mi ısırıyorsun belirsiz arkadaşlar. Haydi afiyet olsun arkadaşlar.
Baba normalde bunu çok böyle süsleyip yersin ama ben size için bir tadına bakacağım.
Oo.
İyiymiş ha.
Muazzam.
Evet, günaydın arkadaşlar. Kahvaltımızı ettik.
Deniz mi?
Ondan sonra bir dinlendik ettik. Babam dedi ki bugünü bana bırakın. Özel bir gezi turu ayarlıyorum dedi. Sizi gezdireceğim dedi. Evet baba, nereye gidiyoruz?
Rotamız Yalıkavak. Marina'yı gezeceğiz. Yatları göreceğiz.
Sonra da bakarız keyfimize.
Sonra da bakarız keyfimize.
Baba şu manzaraya karşı bir poz verelim gel. Ha şimdi Yalıkavak'a hadi bakalım.
Evet. Hadi. Debi derya deniz.
Lebi derya değil o, lebi derya.
<laughs> Ne gider ya.
Neyse artık.
Şeyde pamuk ipliği diyeceğine diken ipliği diyor.
Bir de şey, gard değil ne? Gark.
Kalk.
Gar <laughs> Dargım düştü.
Kargım düştü diyor. Ne yiyorduk o tatildeki kümpürü? Yanına da bir de gamışla kola mı alıyorduk?
Kamışlı kola.
Pipet.
Neyse kamış diyoruz biz işte.
<laughs> Sen ne yedin ya gamış diye? Pardon, bir gamış alabilir miyim?
Bir kamış versen.
<laughs> Babam da böyle gitti bak, kibar kibar konuştu konuştu. Pardon, bir adet kümpür alabilir miyim? <laughs>
Babam da yetmişlerde İstanbul'a gitmiş. İstanbul'da çok lüks bir iş adamının işte misafiriyken işte Nescafe alır mısınız
Ha.
Gamış.
Kemal Bey demiş. O da demiş ki ben
Ben Nescafe kullanmıyorum.
Hayır hayır öyle değil, öyle değil.
alkol kullanmıyorum demiş.
Ee, demiş ben alkol kullanmıyorum, teşekkür ederim demiş. <laughs>
<laughs> Evet.
Hadi biz buradan yolculukla Yalıkavak'a baba. Yalıkavak kaç dakika buradan? on dakika.
on dakika.
Ne onunla en az otuz dakikası vardır. Bizim yazdığımız çok uzakta arkadaşlar.
Yalı...
Bodrum'un bile dışlarında.
yirmi beş dakika.
<laughs> Ben alkol kullanmıyorum.
Aa, babama çok dedim baba bize Yalıkavak'tan al yazdığı diye.
Kazan da sen de Yalıkavak'tan al.
Bak sana eminim bizim burası çok daha güzel oradan. Burası çok böyle nasıl bir yer arkadaşlar biliyor musunuz? Ya bildiğin böyle insanların hayalindeki köy hayatı. Babam çok aramış da bir arsa bulayım mı diye. Babama arsayı satmadılar, en son azarlamış adam babamı.
Satlık değil diye yazdı adam. Kocaman arsa. Ben aradıkça adam en sonunda baktı ki baş edemiyor. Kocaman bir levhaya yazmış. Satlık değil.
<laughs> Evet hadi kapatıyorum. Evet şimdi babam böyle saçma sapan bir yere getirdi arkadaşlar bizi.
Gel şimdi gidelim oraya gel.
Saçma oğlum, niye saçma sapan, gayet güzel lan.
Oraya zaten yürüyerek gidiyoruz.
Böyle de bir cins var.
Bakliyatçılar canım.
Baba senin D vitamini ne durumda yazdı altından beri, tavanda mı?
Tatlı değil.
<laughs> Dipte.
Dipte dipte.
<laughs>
Ay şunu da yok alalım. Ay bunu da yok alalım.
Ha işte geldik baba. Sen bizi yanlış yere getirmişsin.
Evet evet.
Burası nasıl bir bölge baba?
Burası muazzam bir bölge.
Efendim baba?
Bak Kemal deden.
Tamam anlat, dinleriz biz. Herkes merak ediyor hikayeleri.
Ehliyet, ehliyet sınavına girdiğimde bana hangi sınıf demişlerdi. Ben de B sınıfı demem lazım.
Fark etmez ya. Yok yok. Fark etmez hangisi
<laughs>
Meral biliyormuş bana.
olursa olsun. TOGG'un tanıtımı var. Gelin TOGG'a bakalım.
Evet Togg'u bir inceleyelim.
Türkiye'nin gururu.
<laughs> Togg'la beraber bir poz ver baba.
Balıklara bakalım arkadaşlar.
<laughs>
Hay maşallah. Hay maşallah.
Togla pozu.
Sen...
Uzaktan akraba. Temaşa bunlara inanmıyor.
Yol senin benim başım gözüm üstüne. İlk defa vlog çektiğim için şu an alışmaya çalışıyorum. Bakalım nasıl bir vlog çıkacak ortaya, neler yapmak lazım.
Güzel olmuş, güzel.
Bunları vlogları çeke çeke alışırız. Ben size söyleyeyim.
Tipik baba pozu.
Şöyle onuncu vlogda, on beşinci vlogda tam böyle kusursuz her şeyi yansıtabileceğim. Mesela biz babamlarla bir sürü şey yaşadık yine bu tatilde ama çekemedim. Böyle yani baba.
Abi merhaba, nasılsın, iyi misin?
Neymiş?
Akşam canlı müzik var. Tamam dedim.
Ha, gidiyoruz üç kişi. Ben zaten yarın sabah gidiyorum arkadaşlar. Bugün son günüm. Son gün babamlarla bir yemeğe yerim. Oradan yatar. Sabah da babam beni havaalanına bırakır. Okan alır. Gideriz Allah'ın izniyle değil mi baba? Siz cumartesi mi pazar mı?
Cumartesi çıkarız.
Siz pazar çıkın anne. Bu arada videoda olmasak saldırırdı şu an arkadaşlar.
Yok yok abi. Abi.
<laughs> Sabrediyorum.
Sabrediyorum.
Arkadaşlar bu Fleece of Life'la pazarlık halindeyiz. Allah nasip ederse üç beş güne kadar herhalde opsiyonu bitireceğiz.
Oy. Yatlara bak.
Baba WhatsApp durumuna da mı çekiyorsun?
Arkadaşlar Sleep of Life denilen yatla son görüşmelerimizi bugün yapacağız. Allah izin verirse önümüzdeki hafta içerisinde bizim olacak.
Ya
Bizim <laughs> Cookshop'a oturunca çekerim.
List of life.
Evet, Magnolia istedik. Babamın özel seçimi. Babam da hemen benim çektiğimi görünce hemen çıkarıyor.
Oo.
Kendi de çekmeye başladı.
Evet arkadaşlar, süper bir magnolia.
<laughs> Yok daha.
Oo.
Muazzam ha.
İnsan ağzına aldığı zaman bayılır.
Sen ne diyorsun anne?
hafif ve lezzetli.
Afiyet bal şeker olsun. Ben de bilerek muzlu ve çilekli istedim.
No.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Çok tatlılar lan.
Ayşen.
Efendim canım.
Telefonu ver de Mert üç milyar havale yapsın.
Vlog parası mı?
Evet, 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 evet.
Ay şey dönüş yolu mu? Ha yok, gece canlı müzik. Bu canlı müzikmiş.
Evet dostlar. Vlogumuz bu kadardı.
Evet evet, kamera olmasa.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Oo Mert Beyler de buradalarmış.
Herkese sevdikleriyle iyi bayramlar diliyorum. Umarım bayramınız güzel geçmiştir sevdiklerinizle beraber. Allah'a emanet olun. Hadi bakalım.
Hayırlı bayramlar.
Bayramlar.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları.
Yatı kaldırdın mı? Niye? Millet inandı değil mi?
Oğuzhan abi hayırlı olsun abi.
Çok güzel olmuş vallahi ya. Vlog adam. Vlog.